Evet gençler, şimdi optokuplörün sağlamlık kontrolünü yapabilmemiz için avometre ile öncelikle optokuplörün iç yapısını bilmemiz gerekiyor. Şu an ekranda dört N yirmi beş, dört N otuz beş optokuplörün iç yapısı görülmekte. Bu infrared, infrared L E D ve fototransistörden oluşmuş bir optokuplör. bir numara infrared L E D'in anodu, iki numara katodu, üç numara boş, dört numara emiter, beş numara kolektör, altı numara da base hat. Dolayısıyla avometremin ben diyot kademesindeyken bir ve iki nolu uçlarında tek yönde değer görüp diğer yönde değer görmemem gerekiyor. Çıkış hattında da kolektörle emiter arasında her iki yönde de yüksek direnç görmeliyim. Özellikle bu iki şartın yerine gelmiş olması lazım. Base, emiter, kolektör hattı normal bir transistör ölçümüyle aynı. Şimdi bunu gerçekleştirelim. Optokuplörü deney boarduna bağladım. Ölçümleri daha rahat yapmak için bir ve iki numarasına bir jumper kablo bağlayalım. Şu bir numara. Şu da iki numarası olsun. Yani bu bir numarada içerisinde bulunan diyodun anodu, iki numarada katodu. Avometremi diyot kademesine aldım. Uçlarına şu şekilde krokodil bağlayarak bir numarayı kırmızı, iki numaralı hattı da siyah proba dokunduğumda bakın ekranda olması gereken bir değer görüyorum. Probları ters çevirdiğimde ekranda herhangi bir değer görmemem gerekiyor. Bakın hemen yapalım. iki numaraya ikisi, pardon kırmızı prob, bir numaraya da siyah probu taktığım zaman ekranda bir değer görmedim. Eğer her iki yönde de değer gör-, görseydim bu optokuplörüm arızalanmış demektir. Çıkış hattı transistörden oluşuyor demiştik. Tıpkı bir transistörde olduğu gibi datasheet'ine baktığımız zaman e, base, kolektör, emiter şeklinde. Tekrar söylüyorum. Base, kolektör, emiter şeklinde. Transistörlerde biliyorsunuz kolektör ve emiter arasında herhangi bir her iki yönde de değer görmemeliyiz. Önce bunun testini yapalım. Probları takıyorum.
Hemen şöyle tutturalım. Ekranda herhangi bir değer görmüyorum. Şimdi probları ters çevirelim. Yine ekranda bir değer görmemem gerekiyor. Tutturdum. Evet. Kolektör emiter arasında herhangi bir değer görmediğim için bu hat sağlam. Şimdi bu içerisine baktığımız zaman e, N P N bir transistör modeli vardı. Yani base hattını kırmızı probla dokunduğum zaman, emiter hattına bunu değdirdiğim zaman bir değer göreceğim. Daha sonra bunu buradan çıkarıp kolektör hattına taktığım zaman da bir değer göreceğim. Düşük değer gördüğüm terminal kolektörüydü. Bir tık yüksek gördüğüm yerde e, emiter hattıydı. Bu değerleri görüyorsam e, diyoruz ki optokuplörümün çıkışında bulunan fototransistörümüz sağlamdır. Diğer yönlü de herhangi bir değer görmememiz gerekiyor. Bakın, base ile kolektör arasını ölçüyorum. Değer yok. Base emiter arası ters yönde değer yok. Dolayısıyla optokuplörüm sağlamdır diyoruz. Optokuplörlerin sağlamlık kontrolünü yapabilmeniz için öncelikle iç yapısını bilmemiz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur.